Aşkım takipçiler söyleyip duruyor. Yorumlardan bize şarkı yapalım mı?
Aşkım biz şarkıdan türküden ne anlarız Allah'ı seven ya.
Ay vardır anlayan biri. Bir snap atsana bir sor bakalım.
Yatalım bakalım. Arkadaşlar merhaba. Yorumlardan şarkı yapmak için bize yardımcı olabilecek birileri var mı? Eğer varsa bir dönebilirler mi? Çok teşekkür ediyoruz. Belki biri yardımcı olur bakalım.
Elbet biri çıkar ya. Kim o ya?
Dur bakayım.
Bize niye haber vermiyorsun abi ya?
Aynen abi, biz varken böyle şeyler düşünmen ayıp yani.
Emrah abi Gönül ablayı Nusret'e götür, Nusret'e götür, Nusret'e götür. Sizinki Ankara'nın bebesi, Trabzon'un da bir çilesi. Hesabı seviyorum sizi, artık şarkı çıksın
Aşırı kıskanç, aşırı kıskanç, aşırı kıskanç, seven kıskanır. Raymali politiko,
Raymali politiko,
Raymali politiko, ben orucum.
Emrah abi Gönül ablayı Nusret'e götür, Nusret'e götür, Nusret'e götür.
Sizinki Ankara'nın bebesi, Trabzon'un da bir çilesi. Hesabı seviyorum sizi, artık şarkıda çıksın.
Aşırı kıskanç, aşırı kıskanç, aşırı kıskanç, seven kıskanır.
Raymali politiko, Raymali politiko, Raymali politiko, ben orucum.
Aşırı kıskanç, aşırı kıskanç, aşırı kıskanç, seven kıskanır. Raymali politiko, Raymali politiko, Raymali politiko, ben orucum.